Evet, merhabalar. Şimdi Serengeti Arms AUG 12 ile şimdi hemen 3 3 2 sefer atış yapacağım. Bunlar 6 numara 32 gram Zuber arkadaşlar. Yakın atacağım. Şöyle hemen şu açıktaki 3 hedefe atıyorum. Evet, gayet süper bir atışı var. Evet. Git hadi yürü. Git buradan. Bak saçma gelir bir yerine. Evet. Şimdi onu da tekrar kapatalım videoyu.